Evet arkadaşlar. Bugünkü videomda size yaptım parti panosunu, yani şöyle burada şöyle bir netleyeyim arkadaşlar. Burada kocaman bir tane pano var ve ben bunu evin burasından getirip tavana astım ve şurada ip gelip şuradaki oraya ben koydum. Şu motor tutsun diye. Şu motor güçlü dinamo motoru. Ama açtığımda şuradaki parti, şunun üstünde parti zamanı yazıyor. Zamanı değil de zamanını yanlış yaptım. Zamlı olmuş. Ben bu tuşa bastığımda bu pano kalkacak. Şuradaki tuşa bastığımda, açtığımda şu pano şeyi çevirecek ve pano kalkacak. Hazır mısınız? Bakın. 3, 2, 1 başlattım. Durun şu kamerayı. Başlattım. Arkadaşlar bakın. Kalkıyor. Ben motor dönüyor. Bakın şimdi ta nereye gitti. Bakın parti zamanı yazıyor. Şimdi bunu indirmek için de şuradaki kabloları alıp yerini değiştireceğim ki kablolar onun yerine değil tersine dönsün. Pano da aşağı insin. Şimdi bakın pano aşağı inecek. Şöyle, 3, 2, 1. Ay arkadaşlar tuvalet düştü. Böyle iniyor pano. Şöyle biraz indireyim. Heh, tamam. Ayrıca bugünkü videom size odamdaki arabamı göstereceğim. Ben şimdi normalde burada bir tane araba yapmıştım. Öyle bozuldu. Bu arabaya şurada görüyorsunuz her şey çıktı bunun.
Bu arabayı ben motor takmıştım. Bu böyle her şeyin üstünden geçiyordu. Hatta bunun Ömür arkadaşımla işte yaptım. Videosu da vardı. Orada ben size göstermiştim. O arabayı söktüm. Onun pilini aldı. O diğer işte oradaki panomu astım. Normalde bu araba çalışıyordu. Bunun kablosu zaten çıkmıştı. O yüzden ben şöyle bakın bütün parçaları çıktı. Bu her şey çıktı. Sonra bu en sonunda bozuldu. Yani tabii ki yapabilirim. Yapmayacağım, uğraşmayacağım. Bu motoru söktüm. Bakın şuraya pil yapışsın dedi. Bunu böyle söktüm. Onun pilini, motorunu, şeyini taktım. Yani yedek iki tane daha motorum vardı. O iki motordan birini kullandım. Burada dört tane pil makinesi var. Bir tane de şu, yalnız şu şeyi bu açılınca ip bu tarafa doğru kayıyor sarınca. O yüzden koydum bunu. Burada işte böyle sistem yaptım. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Aşağıdan bir like atmayı, bir de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.